Yatırım Finansal Kiralama A Ş Genel Müdürü Gülay Güner var bugün piyasa hattında. Banka dışı finansta neler oluyor? Finansal kiralama sektöründe son rakamlarla birlikte yeni dönem planları nasıl şekilleniyor? Hepsini konuşacağız. Varsa sorularınız Twitter üzerinden et Bloomberg H T adresimiz gönderebilirsiniz. Gülay'cığım hoş geldin. Yeni rakamlarla başlayalım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, çok parlak değildir rakamlar ama anladığım kadarıyla yeni dönem biraz daha iyimsersiniz yeni döneme dair olarak. Ee, nedir son rakamlar? Sektörde durum nasıl?
Biz e, sektörün altıncı ay verileri itibariyle bir önceki yılın aynı dönemine göre en azından mevcudiyeti koruyabilecek bir e, büyüklükte kaldık ama aktif büyüklük açısından bakarsak büyümeyi de sağlayabildik. yüzde on ikiler civarında aktifimiz, yüzde on dört civarında da öz kaynağımız büyüdü. E, rakamsal olarak ne iş yaptık şeklinde bakarsak eğer, orada da ağırlıklı olarak hep bildiğimiz e, iş ve inşaat makinelerinde yine e, öncü olarak e, işlem yaptık.
Hı hı.
Arkasından yine gayrimenkul ve özellikle otomotiv sektöründe vesaire çalışan C N C makinelerine işlem yaptık. altı aylık işlem hacmimizde yaklaşık dokuz milyar T L'ye yakın diyebiliriz.
Peki yeni dönemde ne kadara ulaşacak bu rakamlar? Yani yıl sonu hedeflerinde herhangi bir revizyon yapıldı mı? iki bin on altını nasıl kapatacak sektör?
Biz herhangi bir revizyon yapmadık. Ee, biliyorsun F K B'de bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptık. Sektörde herhangi bir şey değişir mi değişmez mi şeklinde ama e, inanıyoruz biz e, hedeflediğimiz e, klasik on beş Temmuz öncesinde hedeflediğimiz şey neyse aynısına doğru koşmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Geçen senelerde nasıl yedi milyar dolarlara yakın işlem hacmiyle kapadıysak bu senede inşallah altı milyar doları, altı buçuk milyar doları buluruz diye ümitliyiz.
En azından geçen seneki rakamlara yakın bir rakamla bu yılı kapatmak hedefi var.
Evet, evet.
Peki şimdi yeni dönemde aslında finansal kiralama sektörüne ve tabii öncelikli olarak başka başka sektörlere de yardımcı olacak yeni düzenlemeler gelecek. Eminim onları da takiptesiniz. Yeni bir e, süper teşvik diye hatta adlandırıyorlar.
Muhakkak.
Hakikaten de detaylarına bakınca öyle e, çok sayıda yeni destekten bahsediyoruz. Özellikle yatırımların önünü açmaya yönelik desteklerden bahsediyor hükümet. Detayları hafif hafif şekilleniyor. E, bunları takipteyseniz şayet yeni döneme katkısı olabileceğini öngörüyor musunuz? Özellikle nelerin üzerinde e, durursunuz?
Tabii bu son dönemlerde gelen torba kanunlar, teşvik paketleriyle birlikte sektörün hep söylediğimiz dünya standardında olan penetrasyon oranını yükseltmeye çalışıyoruz. Bizler hala yüzde altıları beşleri telaffuz ederken gelişmiş ülkelerde yüzde yirmilerde olan bu oranı yakalayabilecek bir azmimizin olduğuna inanıyorum. O yüzden daha koşacak yolumuz var.
Peki büyüme nereden gelecek Gülay, baktığın zaman yeni döneme yine ilk altı ayla benzer bir performans mı sergiler sektör, yoksa başka yeni alanlara, yeni ürünlere, yeni portföylere yönelme planı da var mı?
Bizim ana hedefimiz hep biliyorsun KOBİ'ler, orta ölçekli firmalar.
Hı hı.
Yatırımda özellikle üretim arenasında oranın gelişmesini hedeflemiş durumdayız. O yüzden yine aynı sektöre tabii ki büyük sanayi kuruluşlarıyla da çalışmalarımız var ama biz e, müşteri sayısını en son programımızda yaklaşık elli binlerdeydi. Şu an altmış binlere yükseltmiş durumdayız sektör olarak.
Hı hı.
Daha çok müşteriye, daha çok yatırımcıya, daha çok makineye doğru koşuyoruz. O yüzden ne taraflarda olur dersen tabii ki enerji tarafında çok e, ciddi yatırımlar olacaktır ki olmalı da.
Hı hı.
E, dünya konjonktürü de sistemi buraya götürüyor. Güneş enerjisi biliyorsun e, bu anlamda çok ciddi yatırımları açmış durumda Türkiye içinde de. Onun dışında inşaat, iş makineleri vesaire onlar standart olarak bizim sevdiğimiz, bildiğimiz ve e, yatırımında da öncü olduğumuz sektörlerde.
Hı hı.
E, otomotiv sektörü e, ne destek olan en azından diyebiliriz. C N C makinelerinde e, çok ciddi yine e, işlemlerimiz olacaktır. E, sağlık sektörü vesaire, yani bu yeni yapılan hastane yapılandırmaları vesaire oralarda da çok e, anlamlı büyümeler yakalayabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Biraz önce kapasite kullanım ve reel sektör güven endeksi verileri geldi. Baktığımız zaman bir miktar düşüş var orada.
Düşmüş. Evet.
İşte yüz altı nokta üçten yüz üç nokta altıya düşen bir güven endeksi gördük e, Ağustos itibariyle. E, yetmiş beş nokta yedi idi bir önceki veri, yetmiş beş nokta ikiye geriledi kapasite kullanımı da. Şimdi biz sanayiciyle konuştuğumuzda e, onlar bu, çok pesimist bakmıyoruz, bu toparlanacaktır, bu geçici bir e, e, harekettir diye konuşuyorlar. E, siz KOBİ'lerle çok haşır neşirsiniz, çok yakından çalışıyorsunuz. Onların hissiyatı nasıl bu dönemde? Sizler kadar ya da bizler kadar kimi zaman öyle olmaya çalışıyoruz. İyimser bakabiliyorlar mı yoksa sıkıntı büyük mü?
Şöyle söyleyelim, aslında bu yaşamış olduğumuz on beş Temmuz klasik darbe girişimi meselesiyle birlikte her ne kadar o ilk anda yayılmış olan olumsuz bir enerji var gibi dursa da arkasından biliyorsunuz işte hükümetin üst en üst kademelerinden toplumun en alt kademesine kadar tüm organlarıyla güçlü bir milli birlik, e, beraberlik ve e, çalışma azmini gördü sistem.
Hı hı. Hı hı.
Hepimizde var bu. Herkes elini taşın altına koyacak ve biz ülke olarak buna e, kapasitemizin olduğunu düşündüğümüz için geçeceğiz. E, biz KOBİ'lerin e, gözünde e, var olma e, niyetini görüyoruz.
Hı hı.
Var olmayı, çabalamayı, e, ülke ekonomisinde e, pay sahibi olmayı görüyoruz. O yüzden Ee, inanıyorum ben bizim sektörün de e, KOBİ'lerle birlikte, yatırımla birlikte büyüme kapasitesi var.
Peki biliyorsun son dönemde e,
Umutsuz değiliz yani. O çok net. Umut, umut hala devam.
E, umutsuz hiçbir şey olmaz zaten, öyle olmak zorunda.
Evet.
Şimdi bankacılık kesimine baktığın zaman işte konut kredilerinde bunu gördük. Bir miktar e, talep de bu yönde olduğu için faizler indirildi. Merkez Bankası faiz indirimlerine devam ediyor. Bu son toplantıda da indirim kararı aldı. Finansman maliyetlerine bakacak olursak orada sizin maliyetleriniz, rakamlarınız nasıl şekilleniyor son dönemde? Bir artış var mı? Yeni dönemde özellikle e, pek çok şirket için bu konuşuluyor. Küçük ya da büyük ölçekli o maliyetlerin artması endişesi var global gelişmelerin de etkisiyle.
Hı hı.
Ee, sizin gözleminiz nasıl, leasing sektöründe rakamlar bu anlamda nereye doğru evriliyor?
Biz biliyorsun uzun vadeli e, fonlama yaptığımız için normal şartlarda bizim en önemli farklılığımızı gösteren konu zaten faizde herhangi bir değişim olumsuz da olsa yapmıyoruz.
Hı hı.
E, kira tablosu sabit olduğu için hangi faizle hayat başladıysa o faizle devam ediyor. Ama yeni işlemlerimizde devletin de getirmiş olduğu bazı vergi vesaire teşvikleriyle birlikte maliyetlerin kısmi de olsa düştüğünü görüyoruz. Bizim sektörümüzde de bunun e, ciddi e, avantajlarını yakalayabilir yatırımcılar.
Ne kadarlık bir düşüşten bahsediyorsun?
Yüzdesel olarak henüz küçük e, ama birbirine yansıyan olarak baktığınızda e, yarım bir puanlara yakın e, yabancı para e, tarafında söylüyorum ki bizde yabancı para yatırımlar çok fazla oluyor biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
E, T L'de de bir iki puanlara yakın devam. Biz işlem yapmaya devam etmek istiyoruz.
Hı hı.
Burada ana amaç sektörümüzün karlılığımızı e, korumak, kurtarmak değil, varlığımızı sürdürmek önemli olan. O yüzden e, bu yatırıma destek tanımında KOBİ'lerin yanında, e, yatırımcının yanında olacaksak buradan maliyetten e, kâra ödün vermeye hazır herkes.
Hı hı. Peki o zaman rekabet de bu doğrultuda şekilleniyor olsa gerek. Çünkü fiyat rekabeti her sektör biraz öyle olmuş.
Tatlı bir rekabete döndük biraz. Evet.
Peki bunun o zaman keyfini çıkarın diyelim. Çünkü fiyat rekabeti her sektörde olduğu gibi leasing'de de bildiğim kadarıyla yoğun.
Var muhakkak.
Başka hangi dinamikler öne çıkıyor Gülay yeni dönem için baktığımızda? E, yatırımlara iştah gerekiyor, güven gerekiyor. Bunu sağlamak için de destek gerekiyor. Bu desteği sağlarken örneğin hız konusunda atılan adımlar var mı ya da daha yaygınlık konusunda? Hani bu dönem pek yatırım dönemi değil o anlamda baktığımız zaman ama yine de krizleri fırsata çevirmeyi iyi bilir bizim e, iş dünyamız. Hani bu doğrultuda da örnekler görüyor musunuz?
Evet, doğru.
Siz finansal kiralama tarafında neler yapıyorsunuz?
Aslında e, şunları söylemek lazım. Biz e, kamu otoriteleriyle birlikte, bunları parantez açarak söylemek gerekirse KOSGEB'le, e, Exim Bank'la, Merkez Bankası'yla hatta
Hı hı.
K G F ile, Kredi Garanti Fonu'yla ciddi anlamda ortak girişimler, ortak bu tür projelere e, gerek finansman sağlamak, gerek yatırımlarını yönlendirmek açısından leasing sektörü çok orta noktada e, bir nevi katalizör bile diyebiliriz bulunuyor. Bu yüzden biz bu tür görüşmeleri F K B olarak, özellikle Finansal Kurumlar Birliği'nin yönetimi olarak ciddi anlamda devlet otoriteleriyle görüşerek bu az önce senin de söylediğin teşviklerle birlikte yatırımı, üretimi artıracak önlemlerde bizim ciddi bir know-how'ımız var. Bunu kullandırmak istiyoruz. Hı hı. Bu yüzden de bu görüşmeleri artırarak K G F'nin, KOSGEB'in, e, Merkez Bankası'nın, Exim Bank'ın kaynağının yatırımcıya sağlıklı olarak ulaşmasını e, organize edebilecek bir orta noktada duruyoruz.
Hı hı. Bu dönemde birlikte çalışıyor musunuz?
Bu konuda da çok iddialıyız.
Görüş alışverişi yaptınız mı son dönemde?
Ee, yapıyoruz tabii ama henüz istediğimiz hızda, istediğimiz seviyede olamadı. Ee, herkes çok meşgul doğal olarak.
Evet.
Ee, herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama e, zannedersem ortak bir takım platformlar e, yakaladıkça e, bu söylediğin verimliliği de artırabiliriz.
Bu arada e, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan da kendileriyle telefonda görüşmüşler. İlk haber konvoya saldırı şeklinde gelmişti. Biz de Bloomberg H T olarak Habertürk'ü haber kaynağı e, alarak o haberi verdik. Sonrasında düzeltme geldi. Sadece konvoyun e, bulunduğu güzergahta bir çatışmaya denk geldiğini, denildiğini öğrendik. İlk açıklamalar C H P konvoyu içerisinden geldi. Sonra da Kılıçdaroğlu şu son açıklamayla şu anda güvenli bir bölgedeyiz, herhangi bir sorunumuz yok şeklinde oldu. Bu da son açıklama, sizlere de aktarmış olalım. Şöyle bir oh dedik herhalde hep birlikte. Peki bir iki soru var. Gülay, sana yöneltmek isterim. Ee, Murat Bey sormuşlar. Üçüncü çeyrekten sonra ekonomide ve dolayısıyla sektörde bir büyüme bekliyor musunuz diye öncelikle sormuş. İkinci soru olarak da vergisel sorunlarınızı çözebildiniz mi diye eklemiş. Nedir iki konudaki e, yanıtın?
İlk soruya şöyle söyleyelim. Ee, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek rakamında doğal olarak bu yaşadığımız son hadiselerden dolayı beklentimizin altında bir şey e, rakam gelecektir. Ama bu bizi e, üzecek bir rakam değil ama toplam olarak Türkiye ekonomisinin büyümesinin de üzerinde bir büyüme kaydetmeyi hedefliyoruz. Hı hı. Türkiye ekonomisinde de üçlerin altında kalmayacak bir büyüme olacağına dair bir takım e, hesaplamalar var. Ben de üçün altında kalmayacağını düşünüyorum. E, leasing sektörü olarak da yine bir önceki seneye göre aktif toplamımızı yüzde on beşlere yakın büyütürüz diye düşünüyorum.
Leasing atılım işi, öz...
İkinci soru da vardı.
pardon, vergi, vergi evet evet.
Vergisel, evet, vergisel avantajlar. Tabii ki çok ciddi boşluklar vardı. O boşluklara dair bu çıkan kanunlarla birlikte bir takım e, çözümler sağlandı. Ama e, hala üzerinde çalıştığımız bazı e, teknik detaylar var.
Hı hı.
Peki şöyle baktığımız zaman önümüzdeki döneme yine bir dönem özellikle bu Finansal Kurumlar Birliği çatısı altında banka dışı finans kesimi birleştikten sonra çok önemli yol kat edildi. Hem sadece rakamsal olarak da etkileri var ama itibar olarak da çok önemli etkileri var.
Kesinlikle.
Hız olarak da öyle. Bunlarda bir ivme kaybı var mı? Örneğin dünyada baktığımız zaman Türkiye'de leasing sektörünü nerede görüyorsun? Yani nasıl bir potansiyelden söz ediyoruz gelecek dönem için? Böylesi durumlarda bu potansiyeli konuşmak bence iyi gelecek hepimize. Biraz ondan bahsedelim mi?
Biz aslında F K B çatısında birleştikten sonra finansman şirketleri, factoring şirketleri ve leasing şirketleri olarak tabii ki daha bir güç birliği sağlayabildik.
Hı hı.
E, toplam aktifimizde e, bankacılık e, sisteminin içerisinde, finans sisteminin içerisinde daha güçlü bir paya sahip oldu. Bu yüzden gerek e, müşteri nezdinde gerek kamu otoriteleri nezdinde yerimizi daha sağlamlaştıran, güven veren bir unsur oldu.
Hı hı.
Ekim ayında bizim e, katılacağımız uluslararası e, leasing e, konferansı var. E, orada da e, herkese düşen görev olduğu gibi bize de düşen görev, katılımcı arkadaşlarımız, yönetim kurulunda olan bizler e, toplantıda Türkiye'nin potansiyelini çok e, açıkça söyleyebilecek durumdayız. Bu da bizim zaten görevimiz. E, Yunanistan'da.
Nerede olacak toplantı? Hı hı. Komşuya gidiyorsunuz yani.
E, evet, <laughs> komşuya gidiyoruz. E, sonuç olarak yolumuz var, kapasitemiz var.
Hı hı.
E, bizim güvenli bir ortama ihtiyacımız var. E, yatırımcının güvenli bir ortama ihtiyacı var. yetmiş beş nokta altı mı demiştin? yetmiş iki, evet, bir takdim tehir olmuş e, galiba değil mi şeylerde, rakamlarda?
Hı hı. Evet, evet, evet. yetmiş beş nokta yedi idi, yetmiş beş nokta ikiye e, geriledi.
Ee, evet, bu güven endeksinin tabii ki ayrıca
E, kapasite kullanımı reel sektör güven endeksi de yüz altı nokta üçten yüz üç nokta altıya geriledi.
heh, o yani onların onların biraz yukarıda seyretmesi lazım. Biz güvenilir ortamı seviyoruz.
Peki. E, e, son olarak şunu sorabilirim, belki bir iki dakikamız kaldı e, bunun e, akabinde.
Ayaklarımız yere bassın istiyoruz.
E, sen aynı zamanda e, birlikte de görev alıyorsun. E, dolayısıyla banka dışı finansın genelinde tablo nasıl? Biraz da oradaki resme dair bize fikir verebilir misin?
Tabii ki e, Finansal Kurumlar Birliği de aynı rakamsal bazda bakıldığında aktiflerinde ciddi anlamda bir e, büyüme kaydettiler. Özellikle finansman şirketleri yeni giren oyuncularıyla birlikte, e, factoring şirketleri hakeza öyle. İhracatımızda, ihracat factoring işlemlerimizde herhangi bir düşüş yok. Yine ihracat factoring işlemlerini bütün yaşadıklarımıza rağmen yapıyoruz.
Hı hı.
Hatta e, iyi bir şey de söyleyebilirim. on beş Temmuz'un birkaç gün sonrasıydı yanılmıyorsam. E, Uluslararası Factoring e, zinciri olan F C I'ın Türkiye'de toplantısına eksiksiz katılım sağlandı. Bu bizim için bizim yaptığımız işe e, güveni gösteren bir unsur.
Hı hı.
E, siyasi arenada her ne olursa olsun biz iş arenasında yine e, birlikte uluslararası arenada bir şeyler yapmaya devam ediyoruz.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kolaylıklar dilerim. Yatırım Finansal Kiralama A Ş Genel Müdürü Gülay Güner'le birlikteydik.
Teşekkürler.
Piyasa hattı burada sona erdi. Kısa bir aradan sonra akıllı para olacak karşınızda. Keyifli seyirler. Hoşçakalın.